Ben artık sizden dinleye dinleye birkaç kelimeyi öğrendik, değil mi? <laughs> Fallop tüpleri nedir?
Çok güzel bir soru.
Çok güzel. <laughs> Yani nerede bulunuyor bu? Yer altından mı çıkıyor bu tüpler, dolduruluyor?
Bunun soruyu bildiğinize göre cevabı da biliyorsunuz herhalde.
Estağfurullah. Yok, sadece kopya çektim kağıttan. <laughs> Çünkü bazılarında tüplerinin tıkalı olduğu için işte çocuk sahibi olamadıklarını duyuyoruz.
Duyuluyor.
Gerçekten bu tüp ne işe yarıyor? Önce onu bir söyleyin. Tıkalı olması nelere yol açıyor?
Şimdi bu fallop tüpleri hayati organ, hayati önem taşıyan bir organ değil açıkçası. Herhangi bir yumurtalar gibi herhangi bir hormon salgılamıyor ve direkt olarak genel sağlığımızı etkilemiyor.
Sadece bir orası tünel mi yani?
Yani sonuçta sadece tünel gibi düşünmek de normal değil.
Haksızlık olur.
Bir takım fonksiyonları vardır, hareketli bir organdır. Sonuçta normalde bu tüpler içerisinde yumurta, kadının yumurtasıyla sperm hücresi buluşuyor, buluşma yeri.
Buluşma yeri.
<laughs> O yüzden farklı bir önemi var. <laughs> Ve döllenme açıkçası doğal yoldan döllenme tüpün içerisinde oluyor. O yüzden tüpler rahimde olmuyor, tüpler içerisinde oluyor.
Yani rahimde olmuyor, öyle.
Yumurta olgunlaştığı zaman tüp tarafından yakalanıyor. Tüpün içerisine geliyor yumurta olgunluk döneminde ve 12 ile 24 saat içerisinde döllenmeye evet müsait oluyor.
Misafiri bekliyorlar.
Ve o arada herhangi bir sperm hücresi ona ulaşırsa ve döllerse orada embriyo oluşuyor.
Çöp çatan yani.
<laughs> Onun gibi de diyebiliriz aslında. Ve sonuçta tüplerin fonksiyonu bu kadar. Bundan sonraki dönemde embriyo rahim içine yerleşiyor ve orada gelişmeye başlıyor. Bazı durumlarda bu tüplerden herhangi bir tanesi herhangi bir enfeksiyondan dolayı tıkanmış olabilir, geçirgenliğini yitirmiş olabilir.
Peki ben orayı özellikle açmak istiyorum. Yani enfeksiyon vücudumuzun başka bir yerinde, idrar yolu enfeksiyonu olur vesaire. O enfeksiyon mu oraya gidip yerleşiyor yoksa tüpün kendine ait bir enfeksiyonu var mı?
Yok, dış ortamdan mesela bu herhangi bir geçirdiği müdahaleden sonra olabilir. Mesela herhangi bir rahim müdahalesi, onun dışında herhangi bir operasyondan sonra, ameliyattan sonra olabiliyor. Veya vajinal yoldan bazı bakteriler yukarıya doğru gidip oraya yerleşebiliyor.
Oraya gidebiliyor. Neden sordum? Yani önemseyelim çünkü o bizim tüplerimize zarar verebilir mesajını verelim diye.
Tabii bu her zaman olmuyor. Vücudun direnci düştüğü zaman veya bakteriler çok yüksek miktarda bulunduğu zaman o zaman enfeksiyon gelişiyor. Bazı defa çok sinsi bir şekilde hiçbir belirti vermeden de bir enfeksiyon genital yollardan herhangi bir enfeksiyon oraya yerleşip de tüplere hasar verebiliyor. Tüberküloz dahi tüplere hasar verebiliyor. Akciğer enfeksiyonu sonuçta en büyük etken İşte solunum yetmezliği olabilir.
Allah Allah.
Yani hiç aklına gelmez.
Alakasız bir şeymiş gibi.
Anca tüplere kadar karın enfeksiyonlarından tüplere en çok yerleşen bölgedir.
Peki bizim iki tane tüpümüz mü var?
İki tane tüpümüz var.
Bir tanesi enfeksiyondan dolayı zarar gördü ve kullanılamaz hale geldi. Ben tek tüple hamile kalabiliyor muyum?
Yedeğimiz var, evet.
Ha, şükürler olsun.
Diğer taraftan diğer tüp fonksiyonunu gidermediyse, sonuçta oradan o tarafından yumurta çalışıyorsa ve yumurtlama oluyorsa o tarafından gebelik oluşabiliyor.
Peki bu yapışıklık diyorlar. Tüplerde bir yapışıklık oluyor mu? Yoksa yine bir atıyorum kürtajdan sonra, bir operasyondan sonra mı tüpler yapışıyor da artık döllenme olayı olmuyor?
Sonuçta ameliyattan sonra da olabilir, enfeksiyondan sonra da olabilir. Sonuçta o tüplerin geçirgenliği azaldığı zaman sonuçta o fonksiyonunu da yitirmiş oluyor. Yani sonuçta o yumurta oraya ulaşamıyor bir şekilde. Herhangi bir yerinde bazı defa dış kısmında tıkanma oluyor. Bazı defa rahime yakın olan tarafında tıkanma oluyor. Buna yönelik de tedaviler de değişebiliyor.
Peki tüpleri problemliyse tüp bebek nasıl oluyor?
Şimdi mantıkça düşündüğümüz zaman sonuçta tüp bebek yaptığımız zaman biz embriyo rahim içine yerleştiriyoruz. Yani döllenme doğal ortamda olmuyor.
Yani tüplerde olması gereken şeyi siz dış ortamda yapıyorsunuz.
Biz dış ortamda, laboratuvar ortamında oluşturuyoruz ve direkt embriyoları rahim içine enjekte ediyoruz. Ancak tüplerde bir takım şekil değişiklikleri olabiliyor. Tüpler tıkanmanın dışında bazı defa genişliyor. İçinde bir takım sıvılar birikiyor. Toksik sıvılar, mikrobik sıvılar ve bu sıvılar rahim içine tekrar geri akabiliyor. Bu durumda biz tüp bebek yaptığımız zaman, embriyo rahim içine yerleştirdiğimiz zaman o embriyonun üzerine o sıvılar aktığı zaman bir takım tabii ki orada tutunmasını ve gelişmesini engelliyor.
Zararlı şeyler düşüklere yol açabiliyor mu?
O yüzden hem gebelik şansını düşürüyor, başarı şansımızı düşürüyor, hem de oluşan bir gebelik varsa onun gelişimini engelleyebiliyor, düşüğe sebep olabiliyor.
O zaman ne yapıyorsunuz?
Biz böyle bir şey tespit ettiğimiz zaman bu tüplerde hidrosalpinx diyoruz biz bunlara. Sadece basit bir tıkanma ise, rahime yakın kısmında bir tıkanma ise bir sorun yok. Ancak dış kısmında, batın tarafında olan bir tıkanma ise o zaman tüpler şişiyor. O sıvılar geri akıyor. Eğer ki böyle bir durum varsa hidrosalpinx diyoruz biz buna. Bunları biz endoskopik yöntemlerle, laparoskopiyle önce bir oradan alıyoruz veya iptal ediyoruz. En azından rahimle tüpün arasındaki bağlantıyı kesiyoruz ki o sıvılar akmasın. Yoksa genel bir sağlığına zararı yok.
Çocuğa zarar vermesin.
Ancak tüp bebekte başarı şansını düşürmesin diye bu işlemi yapıyoruz. Ondan sonra bir ay sonra veya 2 ay sonra tüp bebek tedavisine devam ediyoruz.
Peki tüplerimle ilgili bir problemi nasıl anlıyorsunuz?
Film mi çekiyorsunuz, ultrason mu yapıyorsunuz?
Şimdi çok ileri derecede hidrosalpinks olduğu zaman bunu ultrasonda dahi görebiliyoruz. Ancak daha erken safhalarda bu ultrasonda gözükmeyebiliyor. Bu durumda biz rahim filmi çekiyoruz. Rahim içerisine bir kontrast ilaç, bir ilaç veriliyor ve o tüpler içerisine geçiyor mu rahat bir şekilde veya şekil değişikliği oluyor mu gözlemliyoruz röntgen filminde. Buna rahim filmi deniyor halk arasında.
Yani anladığım o ki o kadar da kolay bir şey değil şu içeride olan olaylar, değil mi?
Aslında kapalı kutu. <laughs>
Tüplerin sağlam olacak, efendim yumurtaların sağlam olacak, gelen spermin hareketliliği ve sayısı çok olacak.
Evet, gelişim olacak embriyonun.
Rahmin içi düzgün olacak ki bebek orada tutunabilsin.
Evet. Tabii bir sürü faktör var.
Kaç milyarda bir ihtimalle biz dünyaya geldik kim bilir. Var mı öyle bir araştırma?
Doğru söylüyorsunuz. Herkes kendi çapında çok şanslı. Öyle bir araştırma yok tabii. Ancak büyük bir tesadüfler sonunda tabii ki bir hayat doğuyor.
Yani sırf tüplerindeki problemden dolayı bebeği olmayan çok fazla insan olduğunu söyleyebilir miyiz?
Aslında oldukça fazla. Son yıllar içerisinde de daha da sık rastlıyoruz. Ve bunlar çoğu zaman da maalesef çok sinsi bir şekilde gelişiyor ve hiçbir şekilde şikayet vermeyebiliyor. Hatta bir tane gebelik oluşuyor, bir doğum oluyor. Normalde sağlıklı bir doğumdan sonra sekonder ikincil bir takım değişiklikler olup tüpleri sonradan tıkayabiliyor.
Bir de şu var, iki çocuğu olmuş, artık bundan sonra çocuk istemiyorum diye ikinci çocuk doğarken tüplerini bağlatmış.
Evet.
Allah korusun. Sonra büyük çocuğu kanser oluyor. Kordon kanına ihtiyaç duyuluyor veya kök hücreye, herhangi bir şeye. Diyorlar ki bir çocuk daha yap. Tüplerin bağlı. O bağlanan tüpleri tekrar açıyor musunuz siz? Açabilme şansı yüzde kaç?
Şimdi evet, sonuçta tabii ki yapılan işlemden sonraki durum çok önemli. Hangi bölgeden alındı, hangi bölgeden bağlandı, tüpün herhangi bir kısmı çıkartıldı mı o esnada, bu çok önemli. Bunu tabii ki mümkün. Eğer ki çok büyük bir problem yoksa, genelde şekil değişikliği yoksa, çok büyük yapışıklıklar yoksa bu mikrocerrahi yöntemleriyle bu tüpler tekrardan birleştirilebiliyor.
Hı hı.
Tabii ki %100 başarı şansı olmuyor. Bu durumda ameliyattan sonra bir 6 ay içerisinde gebelik oluşmazsa yine tüp bebek tedavisine geçmek durumunda kalıyoruz.
Geçiyorsunuz. Bu aşılama ve tüp bebek tedavisi tüplerle ilgili sıkıntısı olanlar için aynı diğerlerindeki gibi mi? Önce aşılama sonra tüp bebek mi yapıyorsunuz yoksa
Tabii ki tüplerde sıkıntı varsa, özellikle her iki tüpte de problem varsa, iki tarafta kapalıysa aşılamanın hiçbir anlamı yok. O zaman direkt tüp bebek tedavisine geçmek zorunda kalıyoruz.
direkt tüp? Tabii burada yaş da önemli oluyor yine, değil mi?
Yaş her zaman önemli. <laughs> Yaş tabii yumurta sayısını ve yumurta kalitesini etkilediği için özellikle kadın yaşı, bunu tabii ki yaş ilerledikçe bizim şansımız giderek azalıyor.
Son bir soru, bu tüplerle ilgili problemde devlet ne kadar destek oluyor tüp bebek tedavisinde?
Yani sonuçta tüplerde problem varsa devlet dairelerinden, eğitim hastanelerinden tüp bebek raporu kolaylıkla alınabiliyor. Ve devlet desteğimizi, yeteri desteğimizi veriyor zaten.
Alınabiliyor. Çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Ayakta beyefendi hürmetlerimizi iletelim. Ya seni kıskanıyorum. Şimdi de ben şarkı söyleyeceğim.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
Ne kadar güzel. Sen buradayken olmaz.
Peki neden hiç şiir okumuyorsun da ben de böyle bir değmem benim gamlı yaslı gönlüme demiyorum.
Okuyayım gibi.
Re.
Öyle mi?
Aa.
Ne şiiri okuyalım?
Şöyle güzel. Aşk diyeceğim o. <laughs>
Aşk yok. Aşık olmayınca da aşk şiirlerini güzel okuyamıyor insan.
Bir anne şiiri olsun.
Anne, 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 anne yok yok.
Anne. Yok.
Anne de yapmayalım. Ne yapalım?
O yok. Ya aşk.
Aldatılmış kadın şiiri okuyalım.
Ay.
Ay yok mu?
Olmaz mı?
Diyorsun.
Olmaz mı? Evet olur olur. Var mı öyle?
Var, dur hemen küvet hikayesi.
Yaralı kadın.
Geçen gün okuyamadım ya arkadaşlar. Evet, bir girizgah yapın lütfen.
Bizim Türk erkekleri aldatmaz ama olsun.
Hiç, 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 hiç.
Olursa hani. Olursa. Hani olursa.
Hemen buluyoruz.
Re.
Küvet hikayesi.
O ne öyle ya?
Ya var mı? Sen var ya Meltem. Sen var ya.
İnşallah arasına püf noktası karışmamıştır.
Ha bunu ama geçen gün okumuştum değil mi? Boş ver bunu. Kaderde senden ayrı düşmek de varmış. Doğrusu bunu hiç düşünmemiştim. Seni tanımadan, hele seni böyle deli divane sevmeden yalnızlık güzel şeydir diyordum. Al başını kaç bu şehirden. Ufukta bir çizgi gibi gördüğün diyarlara git. Git, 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 gidebildiğin yere git diyordum. Oysa ki senden kaçılmazmış. Yokluğuna bir gün bile olsa dayanılmazmış. Anladım. Devamı gelsin.